Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Hatay İskenderun'da demir attık. Alarga'da bekliyoruz şu anda. Bugünkü yaptığımız işlerden birazcık söz edeyim size. Ambarda delik vardı, onlar tamir edildi, onarım yapıldı. Yarın boya raspa işlerimiz var, onlar yapılacak. Bugün yaptığımız işler kaynaktı. Gemide şu anda yiyecek ve su sıkıntımız var. Ekmeğimiz bitti. Ekmeğimiz çok az kaldı yani, o yüzden. Suyumuz çok az kaldı. iki buçuk üç tonumuz kaldı. Bakalım. Ambar yıkama gemide en sevdiğimiz aktivitelerden bir tanesi. Yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kaynak işleri var. Onlara bakacağız. Şu an ambardayız. Ambarda delikler var. Ambar deliklerini kapatacağız şu anda. Tespit ediyoruz nerede kaç tane var. Şu anda bizim gördüğümüz iki tane var. Yarık. Bir tanesi burada. Vardiyamız bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Yağmur yağma ihtimali var. Şimşek çakıyor. Az önce biraz fırtına vardı. Hafif gemi sallanıyor zaten şu anda. Yön değiştiriyor. Eski koordinatlarımız kaçmış? otuz altı, otuz altı, kırk beş. otuz altı, on, otuz. Evet, birazcık değişmiş. İskenderun cıvıl cıvıl ışıklarıyla. Şurada da bir konteyner. Böyle.
Evet arkadaşlar, Alarga'da bekliyoruz şu anda. Vardiyadayız. Vardiyadayken ne mi yapıyoruz? Vardiyadayken oyun oynanıyor böyle bu şekilde. Bugün ambar kapaklarının hidroliklerini değiştirdik. Hidrolik kirikolarını. Şu anda etrafını temizliyoruz. Temizledikten sonra boya yapılacak. Paslanmaması için, daha uzun ömürlü olması için deniz suyuna karşı. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi konteyner gemisine üç tane acente motoru gidiyor. Şu anda bir tanesini görüyorsunuz. Bir tanesi konteyner gemisinin yanında. Bir tanesi liman girişinden geliyor şu anda peşinde. İki tane de liman girişinde bekliyor. beş tane olmak üzere. Gördüğünüz gibi bu tür gemileri tek başına kaptan yanaştıramaz. dört sekiz vardiyamızdayız. Bugün kalkış yapacaktık, kalkamadık. Haber gelmedi. Dışarısı biraz yağmurlu. Hepinize günaydın sevgili izleyenler. Bekliyoruz. Yine her zamanki gibi vardiyadayım. Raspa işlemlerimizi yaptık. Şimdi sülyen atacağız. Yani astar. Üzerine boyamız yapılacak. Burası da boya storu. Şu alttaki paslara boya yapacaktık. Havadan dolayı vazgeçildi. Suyumuz bitti. üç dört gündür susuzuz. Limana yanaştığımızda ilk önce su alınacak gemiye. Gemide suyumuz bitti. Ekmeğimiz de bittiydi. Bugün sipariş edildi, geldi bir şekilde. Şu anda susuzuz ve limana yanaşmayı acil şekilde bekliyoruz. dört sekiz vardiyamı biraz sonra devredeceğim. Kahvaltımı yapmaya gideceğim. Bekliyoruz böyle. Size bir güzel gemiyi de daha göstereyim. Roro gemisi.
Şurada gördüğünüz gemi iki yüz doksan metre. Yani şöyle bir şey. Başından kıça gidene kadar akşam olur. Yani vardiyaya başlasan, baştan kıça gidip gelsen tamam, vardiya saatin bitmiş oldu. Size bizim gözümüzden göstermek istiyorum. Gösterebilirsem tabii ki de. Bu şekilde bizim gözümüzden de görünüyor. Siz değerli izleyenler benim için her zaman çok değerlisiniz. İyi ki varsınız. Evet. Yağmurdan sonra gökyüzü çok güzel bir şekilde açtı. Hava çok güzel. Punterlere boyadık bugün. Yağmur yağdığı için bıraktık. Raspa yapılması gerekiyordu ambar kapaklarının üzerine, yapılmadı. Gemide suyumuz bittiği için. Suyu aldıktan sonra büyük ihtimal yüklü olunca da boyanmaz. Yükümüzü boşalttıktan sonra boyanır. Yükümüzü aldıktan sonra gördüğünüz brandaları çekiyoruz. Herhangi bir yağmur suyu sızdırma veya deniz suyu sızdırma yapmasın diye. Bu şekilde seyrimiz devam ediyor. Ne zaman kalkacağız belli değil. Ekmeğimiz bitti, suyumuz bitti. Bugün balıkçılardan ekmek siparişi verdik. Efendi kaptan konuştu. Balıkçılardan söyledi. İşte ne zaman gidecekler belli değil. Ekmek siparişi verdik. Şu anda bekliyoruz. Güneş aşırı derecede gözüm alıyor. Çok güzel bir güneş havası var. Evet, son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Bir daha psikolojik tarzı bir videolar çekmeyeceğim. Siz sevgili izleyenler birazcık modunuz düştü, üzüldünüz. Bana özelden mesajlar da geldi. Psikolojiyle ilgili çekmeyi düşünmüyorum. Ama yaşadığımız her olayı çekebildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Bir de denizciliği bırakmayı düşünmüyorum. O bir anki psikolojiyle söylenmiş bir şey.
Ama böyle bir problemler var ne yazık ki. Problemleri gidermeye bakacağız. Yapacak bir şey yok. O yüzden devam. Şu anda devam edebildiğimiz yere kadar devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hikayenizde bizden bahsederek destek olursanız çok sevinirim. Hep beraber güzel bir kitleye ulaşacağımızı tahmin ediyorum.